Herkese selam. Uzun bir süreden sonra tekrar geri geldim. Ve sıra Dream League School oynuyoruz. iki bin yirmi iki ödülleri alarak başlayacağım. Ben maçta pek konuşmak istemiyorum. Görevlere bir bakalım. Bir Dream League. Dream League'de maçın hiç gol yeme kolay. Hemen ben kardeşimi bekliyorum arkadaşlar. Onunla beraber oynayacağız. Geliyorum ben. Arkadaşlar biz maça girdiğimizde ben başlatacağım. Evet.
Hadi aç videoyu.
Evet arkadaşlar devam ed- oynuyoruz.
Nothing to play for in this exhibition game.
Abim yenmezse
Aha, açık hava çok
These ninety
ben
güzel.
minutes will help get the team in shape. They're playing four one two one two.
Arkadaşlar oyunun sesini kısıyorum.
This
Aubameyang var lan bende.
Oğlum hayırdır, bende de Suarez var.
Evet, bir şey yapma.
Bir şey yapmıyor mu?
Evet, adam değil o.
Bir anda çok hızlı pas verdin. Benim kasmış.
Çok hızlı verdim, evet.
Ben bir baştan oynayamıyorum. Unuttum oyunu. Bayağıdan beri oynamıyorum. Adamın beleşinden geçti, gördün mü?
Gördüm. Bak atacak şimdi.
Dakika yedi ne, devam et.
Yanlışlıkla bas.
Dakika yedi gol gol bir. Kaleci ne yapmaz seviniyorsa. Bir bok yapmadı.
Kaleci mi sevindi?
Hı.
Başlamadım. Başlamadım değil mi?
R'ye bas.
Basıyorum ha.
Devam et. Suarez. Ah. Teşekkürler karşım.
Ben abi atmıyorum ki ya.
Suarez hayır ya, fazla vurdum. Ya senin adamın beni tutuyor. Teşekkürler abi ama yanlışlıkla B yanlışlıkla B'ye basılı tuttuğum için olmadı.
Girecek sandım o arada bir yana.
Hızlı koşmak için.
Ben kaleye başkasını geçirmek istiyorum abi.
Ha, oyuncu geçir.
Koşuyor çünkü. Geçiliyor mu?
Ben geçirdim bir kere.
Nasıl lan?
Sonra kaleci olarak ilan ettim. <laughs> Lan nerede?
Nasıl lan? Abi şaka yapıyorsun değil mi şu an?
Ha, geçirdim bir kere.
Nasıl lan?
Ya ben niye çok ileri vuruyorum ki? Ha, kaleci çıkmadı. Hayret ediyorum. Bence direkt ben kornere gönderebilirdim mantıken.
Ben mi?
Hı.
Evet. Sen bir roşata görmüyorsun.
Ya.
Bak Hamza.
Sen galiba şey olmaya çalışıyorsun Cüneyt.
Eh.
Ay fake dedi lan ben. <laughs> Neydi o? Ersin. Kaleci olarak.
Eh.
Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Yanlış, yanlışlıkla çalım attı çocuk bana. Tak al bakalım. Sen pas Suarez. Ayağıma kaymaya devam et kardeşim.
Bak atacak şimdi. Bak girmiyor mu?
İkinci golümüz geliyor. Geldi.
Abim çok iyi oynuyor. Meydan oku lan, meydan oku.
Eski, ben bu oyunu arkadaşlar Cüneyt'ten sonra yükledim. Hatta nereden baksanız iki ay sonra yükledim.
Abi ben R'ye basıyorum gitmiyor. Evet abim o aralar köydeydi.
Evet.
Platinli abi sorabilirsiniz.
İnternet.
Bak ben sana kayayım mı?
Ya azıcık ileride dursanız ya.
Bu kaleci. Eline niye aldın? Eline niye aldın?
A'ya basıp tutsaydım bari.
Lan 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 lan.
Arkadaşlar Honda'yı Haaland sanıp kaleye geçiriyor Cüneyt.
Oh direkt.
Üstüne mi vurdum?
Evet. Bak izle izle de.
Sıkıntı yok. <laughs> Bekliyor orada. Niye R'ye bastın?
Bastım bilmiyorum.
İzle diyor, R'ye basıyor. Lan dur, hareket etmiyor.
E bana.
Elim yağlı.
Benim de hareket etmiyor işte.
Dıdıdım dım dıdıdım dıdıdım.
Aa, abi hakemi oyuncu sandım.
İlk yarı bitmiş. Offside sandım.
iki sıfır.
Çok güzel olacak dedi.
iki sıfır ilk yarı bitti.
Devam et hemen. Boom.
Bakın iki sıfır bitince ilk yarıyı ben ne bileyim şimdi kaç kaç bitecek.
Boom. Boom. Olmadı. Boom.
Kendi kaleme atıyormuşum.
He.
Bak bak bak. Ben şimdi ben ya sana kayacaktım yanlışlıkla A'ya bastım.
Ya.
Wee.
Ha, Kaylan yiyorsa.
Wee bada bada wee.
Ben gidiyor. Top gidiyor.
Wee. Bada bada wee wee.
Top benim elime bir geçsin.
Wee. Lan lan ne yapıyorsun oğlum ya? Gel. Gel kayayım ben. Ne oldu la?
Hakem seni tutuyor bu arada galiba.
Helal hakem helal. Kornere gönderdik topu. altmış ikinci dakika ya bana ne ya? Gerçekten doksan dakika olsun.
Orta geldi. Oy!
Gol giriyordu. Son anda uzandım bu arada.
Bekle, R'ye basma ya, izleyeyim.
E ben basınca sen mi şey?
Kim kullansın? Evet. Kaleci gelmesin.
Boşa çekeyim mi?
Ya kafa vurdu. Ay!
Abi girdi sandım.
Ben de.
Ben de ben de.
Bence pas vermen daha mantıklı ama sen bilirsin.
Whee!
Ben
Sen nereden biliyorsun lan benim A'ya bastığımı?
bad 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 diyorsun ya.
<laughs> Ben de ben de.
Benim şarjım az, gözükmüyor top.
on bir şarjım. Şarjımız azken oynuyoruz lan. Bir kanala like atmayı unutmayın.
Kayayım mı sana?
Hadi hadi yap. Hadi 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 hadi.
Ben öyle bir mal mıyım? Ya senden çıkıyor.
Allah. Bebek.
Aha oluyor oyun.
Abi C ile taş atan ben.
Vallahi açacak mı?
Wee. O iyi gitti bu arada.
Al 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 al. Bak ne yaptınız lan? Bak o Suarez'e kayacağım. Ver topu Suarez'e, ver topu Suarez'e. Ver lan. Ver. Ver topu Suarez'e.
Kornel.
Ha, Suarez kullansın.
Yo yo Suarez içeri duracak.
Hı. Bak hiç ellemeyeceğim. Suarez alsın. Gel gel sana da kayayım.
Ulan nereye atıyorsun?
Kane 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 gel kayayım sana.
Penaltı. Yes!
Sarı kart sen sana. Ya sarı verdi ya.
Sarı kart. Tamam. Ya sarı verdi ya. Oğlum çok fena şey yapmışsın ama sen de. Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Gol!
üç sıfır.
<laughs> Yanlış yere sıçradın oğlum sen.
Oğlum penaltıda illa bir yere zıplayacağım ama nerede?
üç sıfır ya.
Wee.
Salak.
Badi baba de wee.
Dünya <laughs> salak ödüllü.
Gel lan sen oynayacak. Lan kaleci alacak lan. Yürü git ya, kaleci alacak.
Bak Suarez o. Kaysaydın.
Ha Suarez mi?
Yo bu Suarez değil bak.
Ah Suarez canım benim.
dört sıfır.
Bir gol. Gol. Çok gol. dört sıfır yeniyoruz. Hocam ben R'ye basıyorum.
Ben basmadığım için. Al işte bak gene aynı şey hata.
Suarez'e vermeye çalışıyorum. Lan gitme lan. Lan gitme. Lan gitme. Gel gel gel. Messi Messi. Bak. Ben orada kaydım, gözükmedi. Hakem görmedi. Aa Suarez Suarez Suarez.
Penaltı.
Sakatlandı mı?
Bakayım.
Kırmızı versin. Kırmızı ver hocam.
Yok sakatlanmadı.
Kırmızı ver hocam.
Penaltıyı Suarez'e kullandırmayacağım bu sefer. Kaleciye kullandırayım mı? Bekle, şutu en iyi olan Suarez, tamam.
Hadi be ya.
Anam ben basmadım.
Gördüm çok beklediğin için.
Ben basmadım. Bu ne?
Ay Messi Messi.
<laughs>
Ben attım oraya kendimi tuttum. Ha tuttum tuttum.
Bu arada doksan dakika. Ya.
Herkesi kaydettirdim bu arada.
Devam et.
Wee. Aa, gel.
Kazandım.
Tamam gene aynı şey yapalım. üç, iki, bir, sıfır. Hadi.
Yaptım.
Lan ben basmadıydım, şaka yaptım. Aynı çıkmayacağız bu arada.
Emin misin? Bak ben o değilim.
Aa, aynı çıktık. Hı hı, B C P
Sen başkasın. Tam ben adımı değiştirdim.
Lan az önce de aynı oynadık. Bekle be, bekle be. Sergen tamam.
Benimki de Sergen Yal...
Seninkine bakalım Suarez var mı?
Aa bana gelme. Ha, bu...
Ya bak sende Suarez var.
Bu sefer ben başlıyorum.
Ben şöyle havaları hiç sevmiyorum. Ne yaptın? O senin baba. Bak gerizekalı.
Ya bu ne? İttirdi.
Ben de ben de we. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Oha hocam.
Hocam fol hocam. Hocam bak kendim söylüyorum hocam fol. Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be.
Aha kaydım. Aa serbest vuruş ya. Kim?
Kırmızı kart. Helal lan, helal hocam ya, helal ya.
Wayne.
Şunu istiyorum işte, bir kırmızı kart ver ya. Şunu istiyorum. Aa abi sana ben sen mi yaptın?
Evet.
Ben bana verdi sandım.
Al işte.
Bana vermesini istiyorum.
Hadi vur. Top nerede? Çok vurdun Cüneyt, çok güzel.
Gol. Gol be. Yürü be Cüneyt be. Gol be. Lan niye gol değil?
Değil çünkü salak.
Niye öyle bastın, izleyecektim. Ben gol sandım onu.
Suarez. Suarez gidiyor, Suarez.
Wee. Önüne atlayan ben. Messi Messi.
Tüh. Kayacaktım da oğlum. Kaleciye kaysam acaba sakatlansa ne olur? Oğlum top korn. Allah.
<laughs> Bilerek yaptım.
Sol korner.
Kendime, kendime gol atacağım. Ay be, Roşa da çekti.
Aa Roşa da çekti.
Bekle be abi izleyen.
Neden? Ben belki izlemek istemiyorum. Boşa Roşa da çeken herif insan. Bak göt.
Olsun olsun. Anne Messi, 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 go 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 go.
Bak ben sana diyorum uzağa atma diye. Sü. Sü.
Abi kendimi Ronaldo'ya benzetmeye çalışıyorum. Anne Messi, Ronaldo, Anne Messi, Ronaldo. Nasıl serbest vuruşu hocam ya? Şimdi sarı kart verdi. Helal lan hocam, hocamı seviyorum. Hocamı aşığım. Aubameyang.
Uy. <laughs> Robona vurdum galiba. Ama hocam.
Ama hocam, hocam bak
Cüneyt dur. Maçta ikimiz de aynı kişi oynatıyoruz.
Neden?
Sende de aynı adam var, bende de aynı adam var bir tane.
Biliyorum. Ali Moce değil mi?
Hayır, Amulozok.
Ay, Ali Moce.
Hayır, Amulozolo.
Sus lan. Sus bak kayarım sana. Tamam mı? Susacaksın. Hocam bir kırmızı versen ya.
Ha ha ha. Sü.
Ben bu hocamı hiç sevmiyorum. Bana kırmızı vermiyor. Uy. Hadi kırmızı.
Ben böyle böyle yaklaşacağım.
Hadi kırmızı. Hadi kırmızı.
Yok vermedi.
Hocayı hiç sevmiyorum. Hocam seni hiç sevmiyorum. Kaleye doğru kaçıyorum ben.
Ay ben kendimi sarı sandım bir an.
Ben de kırmızı siyah sandım.
Ankara Messi, Ankara Messi, Messi, Messi.
Gol!
Su.
Abi benim kalecim o.
Ha.
Kaleci oyuncuma kızıyor.
Gerçek.
Ne? E senin oyuncuna kızıyor.
Al işte.
Niye gol attın lan?
Su.
Tövbe estağfurullah.
Su.
Korktum ben canım.
<laughs>
Messi, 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 go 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 go.
Hayır lan, gole gidiyor çocuk. Dal bakalım. Bak benim kalecim gelişmiş kalecilerden ha. Öyle mal deli senin seninki, seninki gibi.
Ne diyorsun lan bak.
Bak hemen ortaya çıkıyor. Seninki bekliyor kalenin dışında.
Ha ha ha. Messi, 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 Messi. Ha bak bu oyuncu işte ikimizde de. Ya hocam ya ver kırmızıyı. Hocam sizi bir gıdım sevmiyorum.
Ne oldu abim?
Bir gıdım.
Bak. Ankara Messi, Ankara Messi.
Bana kırmızı kart.
Go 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 go.
Sana kırmızı kart verdim.
Hayır hoca da çekti.
Gol.
Ay! Oh! Hoca da izleyen. Bir de or bir de uzaktan çek. Bak. Roşata vurdu gol.
Arkadaşlar şimdi benim orada bir kasma oldu.
<laughs> Hadi.
Sonra bir de üstüne oyun çöktü.
Aynen seni kaleci bot. İlk yarı bitti.
İki sıfır ilk yarı bak.
Cet ben burayı keseceğim tamam mı? Şeye göndereceğim TikTok'a. Tabi varsa.
Böyle.
YouTube'da şey yapacağım short.
Yap yap belki şey çıkar.
Roşata çekerek gol attım.
Short'a çıkar.
Bo.
Kardeşime. Kardeşim çok iyi oynuyor. Şimdi oraya da yaz. Abi kardeşimin oyunu kasmış falan.
Ay!
Ya ben atacağım ya ben atacağım ya bak.
Kay kay Cet kay.
Yapamıyorum ki. Hı.
<laughs>
Aa, kendi kalem atmak istiyorum.
Suarez vurmasın bunu ya. Weiner sakatlandı mı? Oyuncumu sakatlamış. Vay canına. Boom. Roşet'i çektim de.
Kendim çektim.
Ben aa sen çekmişsin.
Ne? Belki.
Ya gene.
Aa benim topumla vurdum.
<laughs> Onu ben öyle gol attım bir kere.
Kime?
Bilmiyor. Sana değil onu biliyorum.
Bana da attıydın. Bana attın öyle.
Puh.
Gol! Ben attım, ben attım.
Oy. Nasıl sen attın?
Bekle bir izleyelim.
Yo ben attım.
Abi bak izleyelim bir onu.
Hayır ben sen Roşet'e kalktım kafayla gol attım.
Ha evet. <laughs> Boşta kalktım sen kafayla kalkmışsın.
Cet bak benim bir tane kafayla gol atma görevim vardı. Keşke o, o futbolda şey olsak da o da olsaydı ya. Ankara Messi, Ankara Messi çıkma lütfen çıkma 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 çıkma.
Messi, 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 Messi. Bak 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 kim o kim o kayım.
Ve onu da yersen yani. Geçenki maç dört sıfır bitmişti değil mi? Kaç?
doksan.
doksan sıfır mı?
doksan dakikada doksan sıfır yenen adam.
Her saniye, her, her dakika gol atmam lazım.
Torres yaptı. Hadi hocam kırmızı ver. Helal be hocam.
Hannon.
Hanlon'u niye verdin hocam ya? Hiçbir kadımı sevmiyorum seni ya.
Cüneyt, Cüneyt, Cüneyt onu Hannon Haaland sanıyor arkadaşlar.
Hiçbir kadımı sevmiyorum. E bilerek yapıyorum ben onu. Ve ben kalenin yanına geçtim.
Bak. Bu gol girerse zaten senin kaleci bottur.
E benim zaten oyuncum var yanımda.
İkimiz de kırmızı yedik ha.
Ay Messi, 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 Messi. Abi şurayı kim boyadı ya?
Ne bileyim. <laughs> Ana ben de öyle değil o. Kullan istersen artık.
Ay Messi, Messi. Bak gel lan soruyoruz buraya.
Hocaya kayacaktım da kayamadım.
Ha, patates, patates, patates sen kayabilirsin.
Şu an gole gidiyordum onda.
Kule, kule, kule. Oh, ben, penaltı.
Penaltı. Aha.
Hocam bir kırmızı daha var. Helal hocam.
Costa.
Ya Costa'yı niye verdin?
Aha senin defansın kalmadı galiba.
Ya Costa'ya niye verdin ya?
Tanımıyor. Sana kaleciyle vurulacağım, vuracağım. Onayla. Aa tuttu lan.
Çünkü senin telefonundan gördüm.
Aa. Devam et. Oha hareketi gördün mü? Döndüm üç yüz altmış.
Allah Allah, kim yaptı acaba onu?
Ha sen mi attın?
Ya ben bir şey yapmadım ya.
Ana. <laughs> İkinci penaltı.
Ver bir kırmızı daha ver. Ver bir kırmızı daha. İki tane kırmızı oldum zaten.
Yok bu sefer yani Suarez vursun ya. Ben onayla. Ya.
Hiçbir şey yapmadım ben.
İki penaltıyı da kaçırdım ya. Tamam üçüncü penaltıda gelir zaten.
Aa top direkte kalmış.
Ana çizgide kalmış lan top. <laughs>
Ben de direkte kalmış diyorum.
Direkte kalmış jet top.
Ee, direkte kalmış. Hayır bak şu yüzden gol yersem seni döverim. Helal helal lan helal helal.
Lan!
Kalecim seviyorum ya seviyorum böyle.
Oha nasıl?
Ver kırmızıyı hocam.
Oğlum üstünden atladı çocuk.
Ver. Hocayı bir gılım sevmiyorum.
Göstermedi tabi.
Ben başka bir oyun kullanıyorum. Patates.
Arkadaşlar bu son maç olsun, on yedi dakika oldu.
Uy. Badi badi badi. Uy. Alayım mı topu?
doksan artı dört.
Badi badi badi. Uy. Bak ben şu Suarez'i öldüreceğim. Gel Suarez alabilirsin alabilirsin bak. Değil mi? Bak.
Alayım alayım. Kane'yi sakatlasana sen. Hiç sevmediğim oyuncu.
Ha, tamam.
Veya sen şunu sakatla.
Hadi kırmızı yiyeceğim kesin.
Sarı.
Oh. Aha, aa, o şey değilmiş bu arada. İlk sakatlanmış o.
Kim o?
Suarez değil. Ha, senin oyuncu.
Sen sakatladın bu arada.
Ha. Ben benim oyuncum sakatlandı sandım.
Ha?
Sü, sü, iki tane penaltı verdin. İkisini de kaçırdım ya.
Birini telefondan baktım. Öbürünü de telefondan baktım. Şaka şaka, öbürünü dedim sağa attı, sola attı. Şimdi de ortaya atar. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadarmış. Görüşmek üzere diyorum.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye bye.
Bye.